Biliyor musun Mavera, ben seni görmeden sevdim. Suretini merak ettim hep. Rüyamdaki hayalini taşıdım gündüzlerime ve adını sevinçlerime. Senin her şeyin başkaydı bende. Görmediğim yüzünü her gece rüyalarıma kattım. Dualarımın aminlerine koydum suretini. Sözlerin tutku, gözlerine sevda koydum. Yüreğimde en derinde taşıdım seni. Adını umut koydum, sevda koydum, özlem koydum. Hatta hasret olsun dedim. Biliyor musun Mavera, ben seni görmeden sevdim. Yüreğimdeki hayal perisi, içimde büyüttüğüm, sol yanımda sakladığım, kimselere diyemediğim yaram, aynı yöne bakan ama birbirini görmeyen iki gözümsün Mavera ve hiç acıtmamıştı varlığın içimi, içime işledi yokluğun. Yüreğim ansızın gelen yağmur gibi ıslandı. Bütün hücrelerim seninle örülmüş. İçimdeki güvercin misali çırpınışlarım dilimde kaldı adın. Yüreğim kaldırmıyor artık sensiz diye. Hayaline dalmışım bir kere. Ya beni de al yanına. Ya da giderken hayallerini de al. Mavera.